Kutu açılımı yapıyoruz. Realme T yüz AirPods yirmi sekiz saat şarj, yüksek ses bası var. Bluetooth beş nokta üç, oyun modu var. Suya dayanıklılığı var. Ee, bu da en yüksek şeyde sesleri kesiyor kulakta. İçinde bakalım. Boş bir kutu. Evet. İçinde yedek kulak şeyleri çıkıyor. Ve Type-C U S B girişi var. Bu da garanti belgesi. Kullanma kılavuzu herhalde. Şu kare kodla uygulamayı indirebilirsiniz. Gayet parlak ve güzel duruyor.